Yayına hoş geldiniz dostlar. beş Kasım Cumartesi iddaa tahminleriyle birlikteyiz. Ulaş Uzunöner iddaa tahminleri kanalındasınız. Avrupa fikstürünü oldukça iyi geçirdik. Salı günü Şampiyonlar Ligi'nde sekizde altı yaptık. Çarşamba günü sekizde yedi yaptık. Perşembe günü de Avrupa Ligi ve Avrupa Konferans Ligi'nden beş müsabakayı seçmiştim. Orada da beşte dört yaptık. Şampiyonlar Ligi'nde on altıda on üç. Perşembe günü Konferans ve Avrupa Ligi'nde beşte dört oldukça iyi geçirdiğimizi düşünüyorum hafta arasını. Cuma için bir Z raporu almadım çünkü maçlar ben bir yayını yaparken henüz başlamamıştı. Tahminlerimiz iyi gidiyor fakat videolarımızda arkadaşlar beğeni sayımız düşük. Yorum sayısı artık neredeyse yok denecek kadar az geliyor. üç beş arkadaşımız dışındaki onlara da çok teşekkür ediyorum. Yorum yapan kimse kalmadı. Etkileşimimiz oldukça zayıf. Abonelikler istediğim gibi ilerlemiyor. Sizler de eğer yayınları dinliyorsanız, yayınlardan faydalanıyorsanız ve kanala katkınız olsun istiyorsanız abone olup bildirim zilini açarsanız mutlu olurum. Cumartesi tahminlerini sizlere aktaracağım. İddiada en fazla oynanan maçlar listesiyle birlikte Avrupa'da en fazla para yatıran takım cumartesi sabah saatlerinde bir başka videoda gelecek. Orada iki maçlık bir skor kuponu da paylaşacağım sizler için. Katılla birlikte kanala destek verebilirsiniz. Katıldaki arkadaşlar için topluluk sekmesinde her üyelik tipine göre farklı farklı kupon paylaşımları yaptım. Hafta sonu teki, hafta sonu ikilisi olsun, günlük ikililer olsun. Katıldaki arkadaşlar da topluluk sekmesine baksınlar. Almanya ile birlikte tahminlere geçelim. on yedi otuz seansında Dortmund'la Bochum karşı karşıya gelecek. Dortmund son müsabakada lig müsabakasında Eintracht Frankfurt'u iki birlik skorla devirdi. Fakat Eintracht Frankfurt o müsabakayı da yenilgiyi hak etmeyecek kadar iyi bir oyun ortaya koydu. Dortmund biraz da şansının yardımıyla kazandı. Sonrasında Şampiyonlar Ligi'nde Kopenhag'da bir bir berabere kaldılar deplasmanda. Hatırlarsanız o müsabakanın tamamen formalite müsabakası olduğunu söylemiştim ve direkt sıfır tercihimiz vardı. Katıldaki kuponlarımızın birinde de üç buçuk gol alt tercih almıştık. İkisinde de isabetli aldık. Müsabaka bir birlik eşitlikle bitti. O maç dediğim gibi tamamen bir formalite müsabakasıydı. Bochum'a baktığımızda bir önceki maçta Union Berlin'i iki birlik skorla devirerek dikkatleri üzerine çekmişti. Bochum iç saha maçlarında zaman zaman yüksek oran alıyor. Fakat deplasmanlara bu başarıyı götüremiyor. Deplasmandaki son müsabakada Wolfsburg karşısında sahadan dört sıfırlık mağlubiyetle ayrıldılar.
Ben Borussia Dortmund'un bu müsabakada puan kaybına izin vereceğini düşünmüyorum. Avrupa kulvarını zaten kapattılar. Şampiyonlar Ligi'nde grup aşaması bitti. Borussia Dortmund lige odaklanacaktır. İlk yarı bir tercihim var ya da handikaplı bir de kuponlarda değerlendirilebilir. on yedi otuz seanstaki bir başka maçta Mainz'la Wolfsburg karşı karşıya gelecek. Mainz iç sahadaki son maçında, lig maçında Köln'ü beş sıfırlık skorla devirmişti. Hatırlarsanız V A R kararıyla iptal edilen golleri de vardı. Ve müsabakanın tamamında Mainz'ın oyunu kontrol ettiğini, oyun üstüne sahip olduğunu söylemiştim. Tabi bunda Köln'ün on kişi kalmasında etkisi vardı. Sonrasında Bayern Münih deplasmanına gittiler. Sahadan altı ikilik mağlubiyetle ayrıldılar. Wolfsburg'a baktığımızda az önce söylediğim Bochum karşısında dört sıfır kazanmayı başardı son müsabakada içeride. Wolfsburg'da bir toparlanma var. Son yedi resmi müsabakada hiç kaybetmedi Wolfsburg. Burada da Mainz karşısında ben kolay teslim olacaklarını düşünmüyorum. Karşılıklı gol var tercihi bu müsabakada değerlendirilebilir. on yedi otuzda Hoffenheim'le Leipzig karşı karşıya gelecek. Leipzig son müsabakasında Şampiyonlar Ligi'nde Shakhtar deplasmanındaydı. Müsabakayı kaybetseydi eğer Şampiyonlar Ligi'ne veda edecekti. Fakat deplasmanda dört sıfırlık skorla kazanmayı başardılar. Ancak önemli hücum silahı Werner sakatlandı. Werner Dünya Kupası'nda kaçıracak. Sene sonuna kadar Werner forma giyemeyecek. Leipzig'te hücum hattında böyle bir sorun yaşandı. Bununla birlikte Leipzig son on resmi maçını kaybetmedi. Bunların sekizini kazandı. Sahadan iki kez de beraberlikle ayrıldı. Hoffenheim'e baktığımızda son lig maçı Köln deplasmanından bir bir ile ayrıldı. Öncesinde Bayern Münih'e iki sıfırlık skorla yenilmişti. Rakibinin yorgunluğundan faydalanmaya çalışacak Hoffenheim. iki buçuk gol barajın aşılacağı bir müsabaka olur. İdeal kuponlarda ise biraz daha düşük paralara yüksek oran kovaladığımız kuponlarda ise ilk yarı bir buçuk gol üstü tercihi değerlendirilebilir. Augsburg Eintracht Frankfurt müsabakasına baktığımızda bu maç da on yedi otuzda oynanacak. Eintracht Frankfurt son lig maçında Dortmund'da iç sahada iki birlik skorla mağlup oldu. Az önce de söyledim, mağlubiyet hak edecek bir performans ortaya koymadılar. O maça gelene kadar gerçekleştirdikleri dört resmi maçı da kazanmışlardı. O mağlubiyetten sonra Şampiyonlar Ligi'nde deplasmanda Sporting Lisbon'la karşı karşıya geldiler. Geriye düştükleri maçı çevirmeyi başardılar. iki bir kazandılar ve Şampiyonlar Ligi'nde yola devam ediyorlar. Augsburg'a baktığımızda son müsabakada Stuttgart deplasmanındaydı. Öne geçmesine rağmen golden yaklaşık olarak bir on dakika sonra Stuttgart bir bir buldu. Fakat Stuttgart ilk kırk beşte de öne geçebilirdi. Çok sayıda fırsat yakaladı. Bunları değerlendiremedi. Belki Stuttgart galibiyet golünü uzatma dakikalarında attı. Fakat oyun içerisinde doksan dakika içerisinde oyunun hakimi Stuttgart'tı. Daha çok onların ataklarını gördük. Sahadan iki birlik galibiyetle ayrılmayı başardılar.
Augsburg son beş resmi maçının üçünü kaybetti. iki kez de sahadan eşitlikle ayrıldı. Burada Eintracht Frankfurt galibiyeti beklentim var. Tek handikapı Şampiyonlar Ligi müsabakasında geriye düştükleri o maçı çevirmeleri, bundan kaynaklı olarak bir parça futbolcuların rehavete girebilmesi. Bu ihtimal dışında ben Eintracht Frankfurt'un Augsburg deplasmanında zorlanacağını düşünmüyorum. Zira sahadaki performansları oldukça iyi. Hertha Berlin Bayern Münih'e bakarsak on yedi otuzun son müsabakası bu müsabaka. Burada Hertha Berlin tarafında hücum hattında ciddi bir sıkıntı var. Hücum oyuncularında sakatlıkları ve rahatsızlıkları sebebiyle faydalanamayacaklar. Ayrıca durumu belirsiz isimler var Hertha Berlin'de hücum hattında. Son maçta Werder Bremen'e deplasmanda bir sıfırlık skorla mağlup oldular. Şunu da söylemek istiyorum. Bundesliga'da hafta arası fikstürde oynanacak. Bu maçtan üç gün sonra Hertha Berlin Stuttgart deplasmanına gidecek ligde. Dolayısıyla bu müsabakadan ziyade o maçı hedef seçeceklerini düşünüyorum. Hertha Berlin bu müsabakayı bir parça boşlayabilir. Bayern Münih'e baktığımızda muazzam bir form durumu var. Ligdeki son maç Mainz galibiyeti altı ikilik skorla geldi. Sonrasında Şampiyonlar Ligi'nde Inter'le oynadılar. O müsabakanın da bir formalite maçı olduğunu söylemiştim. Inter'in sahaya kısmi rotasyonu çıkacağını söylemiştim. Bayern Münih iki sıfırlık skorla kazanmayı başardı. Bu müsabakada goller erken gelir. İlk yarı bir buçuk gol üstü tercihim var. Bundesliga'nın son maçı Werder Bremen'le Schalke arasında yirmi otuzda oynanacak. Schalke'ye baktığımızda son altı resmi maçını kaybetti. Bununla birlikte sadece altı puan toplayabildiler. Puan cetvelinin sonunda bulunuyorlar. Bir hoca değişimi yaşanmıştı. Hoca değişimi de şu şekilde oldu. Bochum'un kovulan hocasını teknik direktör olarak takım başına getirdiler Reis'i. Fakat onunla birlikte de bir çıkış yakalayamadılar. Son müsabakada Freiburg'a iki sıfırlık skorla mağlup oldular. Werder Bremen'de bir bocalama döneminden geçti. Fakat son müsabakada Hertha Berlin'i bir sıfırlık skorla devirmeyi başardı. Burada Werder Bremen galibiyeti beklentim var. İtalya'ya geçelim. on yedide Empoli ile Sassuolo karşı karşıya gelecek. Empoli Juventus mağlubiyetinden sonra deplasmanda dört sıfır kaybetmişti. Son maçta Atalanta'ya iki sıfırlık skorla boyun eğdi. İyi bir müsabaka çıkaramadılar. Oyunun kontrolü Atalanta'daydı. Atalanta bir de penaltı atışından yararlanamadı. doksan dakika içerisinde hiçbir bölümde Atalanta Empoli'ye puan alabileceğini hissettirmedi. Sassuolo'ya baktığımızda hatırlarsanız Verona müsabakasının bir rulet şekline geçtiğini söylemiştim. Rus rulet şekline geçtiğini söylemiştim. Bir birden sonra oyun iki tarafa da kırılabilirdi. İki takım da pozisyonlara girdi. Direkten dönen şutlar vardı. Fakat neticede golü atan Sassuolo olmuştu. iki bir kazandı. Sonrasında Sassuolo Napoli deplasmanına gitti. Direnemediler. dört sıfır mağlup oldular. Anlaşılabilir bir mağlubiyet. Fakat on kişi kaldılar ve önemli bir hücum silahı Llorente kırmızı kart gördü. Bu müsabakada forma giymeyecek. Onun yokluğunu bir parça hissedebilirler. Empoli'nin acil bir şekilde puana ulaşması lazım. Sassuolo da son dört resmi maçından sadece bir galibiyet çıkarabildi. O da Verona müsabakası. Tabii Sassuolo'nun çok sert bir fikstürden geçtiğinde atlamamamız lazım. Bu dört maçın üçü Inter'e, Atalanta'ya ve Napoli'ye karşıydı. Arada bir tek uygun fikstür Verona'ydı. Onu da zaten iki birlik skorla mağlup etmeyi başardılar. Bu iki takımın gerçekleştirdiği son maçı Sassuolo burada beş birlik skorla kazanmayı başarmıştı. Yine temponun yüksek seyredeceği bir müsabaka olur. Karşılıklı gol var tercihi de iki buçuk gol üstü tercihi de kuponlarda ayrı ayrı değerlendirebilir. İdeal kuponlarda bu iki tercihi kombin yapabilirsiniz. Salernitana ile Cremonese de on yedide karşı karşıya gelecek. Salernitana'ya baktığımızda Lazio deplasmanında ilk yarıda kötülerdi. Fakat ikinci yarıda ipleri ellerine aldılar. Sahadan üç birlik galibiyetle ayrılmayı başardılar. Cremonese ise Udinese ile sıfır sıfır berabere kaldı. Ancak özellikle müsabakanın ilk altı yedi dakikalık bölümünde Udinese çok baskılı başladı. Bu periyotta arka arkaya geliştirdiği ataklarla üç net fırsat yakaladı. Bunları değerlendiremedi. İlk yarıda Udinese'nin baskısını hissettik. Fakat ikinci yarıda Cremonese oyunu nispeten dengeye getirmeyi başardı. Sahadan da sıfır sıfırlık eşitlikle ayrılmayı bildi. Burada ev sahibinden ilk yarı bir gol bekliyorum. Ev sahibinin de baskılı başlamasını ve gol atmasını bekliyorum. Bu bahis değerlendirebilir. Ancak burada güzel bir korner seçimi de var. Ben müsabakada korner sayısının sekiz buçuk üstünde kalacağını düşünüyorum. sekiz buçuk korner üst tercihi de bu maçta değerlendirilebilir. İtalya'da haftanın en önemli maçlarından birisi. Bu hafta Atalanta-Napoli müsabakası var. Başkent derbisini izleyeceğiz. Roma-Lazio ve İtalya derbisini izleyeceğiz. Juventus-Inter, bu hafta güzel maçlar var. Bu maçta onlardan birisi Napoli otuz iki puanla ligin zirvesinde, Atalanta'nın yirmi yedi puanı var. Napoli son lig maçında Sassuolo'yu dört sıfırlık skorla mağlup etmişti. Sonrasında Şampiyonlar Ligi'nde Liverpool karşısında sezonun ilk yenilgisini aldı. iki sıfırlık skorla deplasmanda kaybettiler. Ancak o yenilginin bir önemi olmadı. Zira ikili avarajda Napoli Liverpool'u geçtiği için grubu zirveye tamamlamayı başardı. Şampiyonlar Ligi'nde yola zirvede devam ediyor. Müsabakada bir rotasyon uygulamadıklarında söylemeliyim. Atalanta'yı az önce söyledim. Empoli deplasmanında sahadan iki sıfırlık galibiyetle ayrıldılar. Bir de penaltı kaçırdılar. Müsabakanın hakimi onlardı. Atalanta da bir önceki müsabakasında Lazio'ya boyun eğmişti. Kendi sahasında iki sıfırlık skorla. Bu sene Gasperini Atalanta'da daha farklı bir sistem deniyor. Topu daha çok rakibe veriyor. Toplu oynama oranlarına baktığınızda rakipte, topun rakipte daha fazla kaldığını görüyorsunuz. Fakat Atalanta daha iyi savunma yapıyor eskiye nazaran. Fakat Napoli müsabakasında topu Napoli'ye vermeleri başlarına iş açabilir. Gasperini taktiğini değiştirecek mi değiştirmeyecek mi göreceğiz. Fakat Napoli'yi skorsuz tutmaları zor. Ben her şartta gol bekliyorum. Karşılıklı gol var da iki buçuk gol üstü de yazılabilir.
Milan Spezia'ya bakarsak Milan da haftayı mutlu geçiren takımlardan birisi hafta arasını Salzburg karşısında dört sıfırlık skorla kazanmayı başardılar. Şampiyonlar Ligi'nde yola devam ediyorlar. Öncesinde Torino'ya ligde iki birlik skorla yenilmişlerdi. Şimdi Napoli ile Atalanta'nın, Roma ile Lazio'nun ve Inter ile Juventus'un birbiriyle oynayacağı bu haftayı Milan kayıpsız geçmek isteyecektir. Hata yapmak istemeyecektir. Ben Spezia karşısında kazanmalarını bekliyorum. İlk yarı bir tercihim var. Bununla birlikte eğer ilk yarı bahis almak isterse, istemezseniz iki buçuk gol üstü ve bir tercihinde kuponlarınıza ekleyebilirsiniz. Barcelona Almeria'ya bakarsak Barcelona Şampiyonlar Ligi'ndeki son maçta Pilsen'i dört iki ile devirdi. O da tamamen bir formalite müsabakasıydı. Almeria'ya baktığımızda Celta Vigo'yu üç birlik skorla mağlup ettiler. Şunu söyleyelim, İspanya'da da hafta arasında fikstür oynanacak, lig fikstürü oynanacak. Almeria'nın bu müsabakadan daha çok hafta arasında bu maçtan dört gün sonra oynayacağı Getafe müsabakasına odaklanacağını düşünüyorum. Burada ilk yarıda goller izleriz. İlk yarı bir buçuk gol üstü tercihim var. Barcelona'nın kazanması bekliyorum ancak galibiyetin oranları çok düşük olduğu için alternatif olarak ilk yarı bir buçuk gol üstü kuponlarda değerlendirilebilir diye düşünüyorum. Saat yirmide oynanacak Galatasaray-Beşiktaş derbisinde de direkt sıfır tercihim var. İç saha avantajı Galatasaray'ın yanında, Beşiktaş'ta teknik direktör değiştirmenin olumlu etkisiyle bu müsabakaya çıkacak. Şenol Güneş yönetiminde ilk müsabakada Ümraniyespor beş ikilik skorla devirdiler. Ümraniyespor attığı goller dışında bazı pozisyonlara da girdi. Fakat Beşiktaş beş gol birden atarak maçı kazanmayı başardı. O müsabakanın temposu biraz da Ümraniyespor'un oyun yapısından kaynaklı olarak arttı. Derbide tempo bu kadar yükselmeyebilir. İki taraf da önceliğini savunmaya ve yenilmemeye verebilir. Direkt sıfır tercihim var Galatasaray-Beşiktaş derbisinde.